Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Bugün ben Deniz h1vezz Boy, Emir Kılıç, Koray ve Sadomi dörtlüsü Tricky Towers oynuyoruz. Yine yeniden artık alıştığımız lezzetlerden biri olan birinciliğe tatmaya çalışacağız. Şimdiden iyi seyirleriniz olsun. Abone olmayı, çana tıklatmayı, oradan buradan şuradan takip etmeyi unutmayın efendim. Seviliyorsunuz. İyi seyirler diliyorum. Twitch chat'icim size de iyi seyirler efendim.
Ya niye bunu yaptın ya?
Ben bir bok yedim. Ben bir bok yedim. Yo, ben bir bok yemedim. Yo, yedim, orada çok boş kaldı ya.
Ben bir bok yedim.
<laughs>
Abi ben orada oraya vurduracağım zaman böyle olacağını düşünmemiştim ya.
Güzel oldu ama. Orada senin logona benzedi o arası.
Ya bir şey diyeceğim. Bu ekranı sana niye götüremiyorum ben bunu? Saçmalık abi.
Arkadaşlar ya abi alacağım eli <gasps> dönü belli.
İki taraf birden düştü ya. Allah cezanı.
Evet. Tricky Towers'a hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Her şey bitmedi henüz.
Gel sağ.
İyi oyunlar Emir.
Henüz son sözler söylenmedi.
Ananı satayım o.
Evet.
<laughs>
Tricky Towers'a gerçekten hoş geldiniz.
<laughs>
Allah.
Allah bilir. Risk almayayım.
Şunu abi.
Eyvah düşüyor mu?
Yemin ediyorum ilk insanlar yapı yaparken şu halimize baksana.
Allah abi saçmalama.
Olur.
<laughs> Salla abi. Sola koy bir de onu sola.
Onu da sağa koydun abi.
Yani her dakika
Yok yok, sola koy abi. Sola sola.
Koyayım sola.
adam kendini geliştirmeye devam ediyor yani her oyun.
Sola koy, sola sola. Şey yap abi. Bunu dik sağa koy. Heh.
Olmazsa hemen yeni geleni indir aşağıya bu arada.
Chat'ten bir dua alalım.
İndir indir indir. İndir onu, indir.
İndiremedim.
Sadullah abi bu salağı niye dinliyorsun sen ya?
Şu halimize bak.
Dur ama dur. Ne oldu? İyi tamam.
Ah be, az kalsın alıyormuş.
Sadullah abi de Koray kapıştı.
Yani şu oyunda Koray ve Sadullah abinin birincilik ikincilik savaşını görürsek çok rahat uyuyacağım bugün.
Gerektiği kadar yaptık.
Bok yedim emotu olsa peki. Var zaten öyle bir düşün.
Yo işte şimdi sıçtın olacak.
İşte şimdi sıçtık emotu gibisinden bir görüntüyle bir emot düşünüyoruz zaten.
Hayırlısı diyelim.
O değil de çok sert başladık ya.
Ya evet, olmayacak şekilde başladık hakikaten ya.
Arkadaşlar ben kamu spotu çekmek istiyorum aslında. Bir insan orada aç gözlü olursa işte nasıl hayatında ona çarptığını göstermek istedim. Teşekkürler. Kamu spotu için.
Bir dersti bu diyorsun.
<laughs> Bir ders abi, hayat dersi burada yani biz öyle boş yayın yapmıyoruz şimdi. Hayat dersi veriyoruz insanlara bir yandan da. 20 senelik hayatından yani
Hayat dersi. Doğru, hayat dersi vermek bize düştü abi.
<laughs> bize düştü. Ya baktık millet carçurt saçma sapan olaylara girişti. Artık el atmanın vakti geldi dedim. Muaa!
Yarar mı işine?
Yarar yarar. Yararı görür Allah. Ha, yararı bu arada.
Koray.
Alp.
Talimatı uygula.
Beni çok kötü bitirdin.
Onunu satayım, nasıl oğlum? Rüzgar mı esti?
Aha.
Nasıl oldu o? Ulan, duran şey nasıl olabilir, düşebilir?
Talimatı uyguladım Emir.
Koray 442 A4.
Nazar nazar.
Koray 442 A4.
Ne oluyor ama bir salın onu ya.
<laughs> Yemin ediyorum şu an kule yapmıyorum. Böyle aa işte bak aa oh oh.
Ama
Oh.
Koray anlaşıldı, elenebilirsin, tamam.
Koray onu öyle koyma. Koray onu öyle koyma. Düşer oğlum.
Koray elen, Koray elen. Oh be, aferin Koray, aferin.
Ah ah ah.
Helal helal.
Ulan Koray sırf eğlenmek için koydun ha onu.
Hayır oğlum ya. Beynim basmadı oradan sonrası.
<laughs> Aa, Emir sonunculuk nasıl ya?
<laughs> Bekle bekle oğlum.
Nazım'la oynadım hakikaten. Ha, benim en sevdiğim harita. Burada kaybetmemin mümkünatı yok.
Burada kaybettim burayı. Burada bak bana kimse bir şey yapamaz.
Emir kazandım bile.
Ya hey hey.
Ya he. Serdar ne olur yapma, öyle vurma ne olursun.
Hey. Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Ondan.
ya bu niye geliyor şimdi ya?
Sen gelme, sen gelme, sen git, seni hayatımda istemiyorum. Teşekkürler.
Gitsin hakikaten ya.
Bitsin gözümün ay.
Bana büyük bir şey yollasanıza.
Nasıl büyük bir şey?
Ne kadar büyüğün var?
Yani şimdi sana ne lazım? Bende her çeşit var.
Yok. Ama böyle anlaşmamıştık sanki.
Yani farklı bir büyütücü bu.
Buyurun.
Ha, yemedim mi? Oha. Olur.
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 O herkesin işine yarayabilir o ya.
Olur valla.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Ha, Sadullah abi devrim.
Ben onların devrilmesini istiyorum.
İnsan rakibi. O ne? Oğlum döndüre döndüre bir hal oldum bak.
Yani.
Ama yeter ama ya.
Sadullah abi sinirlendi. Sadullah abi sinirlendi. Mayday mayday.
Hak etmedim ben bunu.
Sen git ya. Sen durmadın orada.
Emir. 6 kere 8.
Sallanıyorum. Sallanıyorum. Aa, o dengeyi yaptı. O da böyle yaptı. O da böyle. İşte bu.
Lan nasıl bitirdim lan?
Bittim gözün aydın.
Aa.
Onu da oraya sokarım.
Ya Emir şansa bala kazanıyor arkadaşlar. Şu kulenin şimdi...
Ya hep denk gelmiş abi adama.
Kulenin bir alt tarafına bak, bir üst tarafına bak.
İnanılmaz.
Sadullah abi senin oradan bir inek sesi geldi ama.
Benden mi?
Ha, mırr yapıyor ya sonuncu olunca.
Böyle oldun abi sen de.
Bilmiyorum.
Ne ya?
Yani öncelikle bunu buraya koyarsın.
Anladım. Şu.
Yani bunu buraya koyarsın. Ama bunu gelip bana koyarsın yani. Ne, bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Hakikaten sorunlu bir dağılım ya.
Ha, duruyor muymuş o? Tamam.
<laughs>
Nasıl duruyormuş ya? Onu nasıl yapıyoruz? J mi o? Neydi o?
U abi. U.
Aynısını yapacağım yok ya.
Gittim gözün aydın.
Oho.
Koray gidiyor, Koray gidiyor. Tut onu.
Aa, koydum zannettim, koyamadım. Ya araya girdi zannettim, sokamadım araya ya. Of.
Zaten hep Türkiye'nin genel bir problemi bu. <gasps> Bir şey diyeceğim. <laughs>
Emir bir şey söyleyeceğim. Biz ağzımızı açtığımız anda bitiyoruz, ben anlamadım.
Ben konuşuyorum.
Koray bir Emir'e bakar mısın Koray? Emir'e bir bakar mısın? Emir arkadaşlar,
Koray onu sola koy. Sol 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 sol.
Bakma bakma, seni güldürmek istiyorlar.
Emir neden gitti derseniz dikine gitti deyin.
Sigaradan gitti diye.
Sigaradan gitti biraz.
<laughs> Bu herif sigaradan gitti. Bu ne abi?
Bir de Sadullah abiye bak. Sadullah abi bir sıkıntı yok. Biz daha burada bir saat daha dururuz yani. Abi adamdaki rahatlığa bakar mısın? Ben izlerken yoruldum.
Bunlar hep
Sadullah abi.
Sakin ve emin adımlarla gidiyor şimdi, öyle deme.
Sadullah abi sakın gerilme, seni izliyoruz diye. Chat'te yaklaşık 400 kişi seni bekliyoruz.
Ama acele ettiriyorsun.
Sıkıntı yok ama Sadullah abi gerilmene hiç gerek yok.
Sakin, sakin.
Sadullah abi yapma.
Onu da oraya koydun abi. Yaptın yaptın.
Yapma, yapma.
Yavaş yavaş koydun, yavaş koydun, yavaş koydun. İşte bu.
Yeter artık ama bence.
Sağ koyarsın abi.
Yok artık.
Bunda
Emir 1, Sado 1, ben 2, Koray 3. Emir ağla.
Emir ama bir hakikaten.
Ben birim hakikaten yani.
O değil de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Emir'i yenmek çok mu artık kolay olmaya başladı? Yani neredeyse Sado veya Koray da yenecek.
Yalnız gerçekten Sadullah abi şu an birinci gidiyor. <laughs>
Durun durun.
Sadullah abi Tricky Towers'ı emekliler gibi oynuyor.
Bunlar hep nazar.
Ben onu analiz ettim.
<chuckles> Ama işte o acele etmen gereken bölümlerde rezil oluyoruz.
Ay çok güzel başlangıç be. Çok güzel başlangıç be. Bunun devamını getiremezsem ayıp olur bana.
Ama milli takım da öyle güzel başlıyor sonra
Şansı yanında ya.
Bu şans değil şimdi. Bu yetenek.
Kalite bu kalite.
Kalite marka. Ringa, renga, ringa, renga. Hop hop çikita. Alp bakıyorum çok sessizsin.
Ben konuşmak istemiyorum. Konuştuğum zaman kötü oluyorum çünkü. Emir.
Onu at, onu at da kilitleyeceğim şunu ha.
Yapma.
Oo, çok kötü kaldı.
Gönder gelsin öyle gelsin ya.
Koray talimat.
Talimat Koray.
Talimat kolay.
Koray verildi talimat.
Onunu satayım. Aa, işte bu. Bir de bunu da araya sokarsam var ya, benden iyisi yok. Bir de bunu da buraya koyarsam. Bir de şunu da şöyle koyarsam. Bir de bunu da böyle koyarsam. Bir de bunu da şöyle koyarsam. Bir de aman şunu da gelsin yanıma. Tam olsun. O ne? Aman gelsin o. Ananı gelmesin. Öyle bir sistem kurdum ki. Yani yuh artık öncelikle.
Ay, gördüm Emir seni. Böyle kullanırlar adamı hadi.
Ya ama bir yavaş ya. Ben hiç oynayamıyorum ki.
Salla ben de öyle ya.
Var ya, bitirici hamleyi onu saklayarak yaptım chat. Bana hızlandırıcı gelince bir de kendi hızlandırıcımı bir çaktım. Emir mefta.
Nefta mı? Bitmedi daha oyun yalnız.
Ananı satayım.
Ama Alp.
Bir dakika, bir şeyler oluyor.
Ama Alp.
Emir Mefta.
Emir?
Emir Mefta.
Emir?
Emir hile açtı.
<gasps>
O soldaki nasıl durdu senin ya?
Emir?
Bittim gözüm aydın. Ya biraz daha dayanaydın da bari tam bitirseydim kulemi. 66 tane koyaydım.
Arkadaşlar ben Emir'in öleceğini direkt düşünerekten saldım yani.
<laughs> İşte ama bir şey unuttun.
<laughs> Emir asla ölmez falan mı?
Ölümlerden döndük. Yani orada biraz.
Ben ne yangınlar gördüm.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi... Ananiko! Olmadı bu.
Salak. Hananiko.
Amanin. Sen bir kaydan oradan. <gasps> Onunu satayım, hepsi gitti. Ben arkadaşlar galiba artık bu işi beceremiyorum.
Emir senin bir
Bu olay olmuyor bende.
Ya zirvede bırakacak.
senin emekli olup artık gençlere salmanın vakti geldi Sadullah abi gibi.
Ben tarıma <laughs> aynen öyle. Ben tarıma yönelmeyi düşünüyorum artık.
Tutu açaydım kollarımı. Sarılaydım.
Sadullah abi sende bir ufak çarpık kentleşme hissediyorum.
Varım yoğum gitti ya.
Koray öyle vurma ne olursun. Koray! Talimat.
<laughs>
<laughs>
Başka bir yere gitmez.
Kanka bir şey diyeceğim.
Aynısı benim başıma geldi hocam. Aynısı benim kaynım oldu Emir.
Emir Peri.
Çekme yapıyor böyle yandan.
13-14 kalmış.
Koray güzel talimat. Yani Sadullah abi Emir'i geçti, inanılmaz. Abi bir şey söyleyeceğim. Chat şakası bir yana, hani biz tam Emir'en yenmeli koymalı falan konuşuyoruz ama Emir'ime nazar mı değdirdik biz acaba böyle tüm YouTube chat ben tüm kem gözlerimiz bir araya girip Emir'i bozduk mu lan acaba?
Yok.
Yanlış tuş.
Bence Emir biz üzülmeyelim diye.
Ben çok riskli oynuyorum biraz galiba. Onu fark ettim.
Ama riskli oynamasan da yetiş yani, beni yok ederim seni.
Ama riskli oynamazsan da aynen öyle. Sen git ya. Senin ne işin var burada?
Yine başladı prensesimiz şey seçmeye.
Ya abi seçeceksin ya. Hayatta seçici olacaksın bu hayatta. Öyle.
Bu hayatta seçici olmayacaksın birader.
Abi öyle seçici olacaksın bu arada.
Senin
Bu hayatta kimseyi geride bırakmayacağız.
Beğenmediğine yürü hadi.
beğenmediğini bulamayanlar var, öyle düşüneceksin her zaman.
Allah. Allah.
Biz geride adam bırakmayız biz.
Ha, al bakayım.
O gitsin zaten, pis o.
Oy oy oy. Dur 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 dur. Olur mu? Olur mu? Olur mu olur. Mal gibi olur.
Oynama işte.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Hepsine şarkı söyleyebilirim böyle ya.
Ya ama I mıydı? Siktir git oradan.
Ay düştü.
Oh! <laughs>
Pardon. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. <laughs> Demek istemedim. Böyle bir şey yaşanmadı.
<laughs> Sağ ol abi. İlk defa küfür ettiğini duydum ben.
Yemin ediyorum bir Sadullah abinin isminin Emre olduğunda çok şaşırdım. Bir de küfür ettiğinde yani.
Numaralar ne işe yarıyor ya? Ay gitme piyano. Piyano devrilme.
Ne gitti ya?
Ananı satayım.
<laughs>
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ya Alp yürü git Allah aşkına ya.
Yapabiliriz bunu.
Yürü git, öyle bir şey yok.
Ama oynamayın. Oynama ama. Oynama.
Ya Alp yürü git ya. Öyle bir şey yok ya bu arada. Ya düşüyorsun lan. Kulelere bak.
<laughs>
Koray nerede?
Bak en soldaki ayrı bir şey, ortadaki ayrı bir şey.
Of ya.
Onun bir sağındaki apayrı bir şey.
3 ayrı kule kurmuşsun sen ama.
Koray nerede? Ay. Ay ağladım ya yemin.
Zor bir oyun ya.
Ay bu ne yine? Geldi tek.
Çok özür diliyorum tekrar arkadaşlar. Bir an ağzımdan kaçtı.
Estağfurullah Emre abi. Bak Emre abi dedim bak sen o kadar gerildim ki Emre abi dedim yani.
Gelmesin. Gelmesin. Bu böyle durur mu lan? Yok oğlum, nereye duruyor? Ama onun gitmesi iyi oldu bence.
Doğru.
Arkadaşlar ben bazı problemler yaşıyorum.
Diyeceğim, bunu nereye koysam yani gidecek gibi duruyor.
Evet ben iyiyim.
Aa siktir. <laughs>
Ama çok...
Sağ koyacakmışım ya.
Bu ne abi ya? Resmen fakir tricky towers oldu ya.
Sadullah abinin <laughs> şöyle yavaş yavaş gitmesi. Çok sinirim bozdu. Ne yaptı?
Niye öyle oldu? Bir tane gidiyor mu öyle olunca? Üstüne mi koymam gerekiyordu?
Ulan bir tane de kazandı adam ya.
Koray. Koray götürdü.
Uf, Emir'in modu geldi ya.
Emir yine bekleyen
<laughs> Abi,
Hayır.
Yani böyle bir şey nasıl oldu bilmiyorum. Biri üfledi abi. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Biri üfledi abi benim şeyim, oyuncağıma.
ben seni çok iyi anlıyorum. Öyle oluyor, oluyor.
Benim ele kötü kötü şeyler oluyor. Yazıklar olsun.
Abi ne oluyor abi, ne oluyor?
Oğlum sis <laughs> atma lan.
Aa, piyanoyu döndürünce piyano konuşuyormuş.
Nasıl ya?
Ha? Vın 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 falan yapıyor.
Hı hı, konuşuyor Emir, evet.
Konuşmuyor da abi, yani şey yapıyor böyle, piyano çalıyor.
Ama nazar değdi. Çok güzel.
Alın ya.
<laughs> Hareketi kes.
Gitme, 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 git.
Gitme.
Gitme, sana muhtacım.
Sana muhtacım. Ay niye o kadar hızlı gidiyor lan? Ha, iki kişi kalmışız.
Hayır, sen gittin, öbürü niye gidiyor?
Abi onlar şerefsiz. Onlar hep böyle beraber gidiyorlar zaten.
Hakikaten ya.
Emir.
Ben gideceğim ya. Çok sallanıyor.
6K8.
Çok sallanıyor. Ya durman lazım bu arada o.
Arkadaşlar tebrik mesajları için çok teşekkür ederim ama hiç gerek yok.
Ortada.
Bakın hiç gerek yok. Alıştım. Bu arada Sadullah abi ikinci. Yani bu kadar kötü bir Emir'le kapıştığım için kendimden utanıyorum.
Vallahi beni bitirdi.
Yani zamanında bu Emir arkadaşımızı kendime rakip olarak gördüğüm için de utanıyorum. Sadullah abicim tebrik ederim ikinciliğini.
Ay, teşekkür ederim.
Benim için kolay bir oyundu. Efendim beğenmeyi, abone olmayı, çana tıklatmayı unutmayın çok sevgili Tricky Towers severler.
<laughs> Kepse baksana.
Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.
Kepse.